Simge, on sekizinci gün, e, gündeyiz. Önceki günlere nazaran bugünün biraz daha sakin geçtiğini söylemek lazım. Hem Türkiye tarafında hem de sınırın öte tarafında biraz daha bugün yapılan çalışmalar e, bu ele geçirilen noktaları güçlendirme, tahkim etme, oradaki birlikleri biraz daha destekleme adına yapılan çalışmalar vardı. Bu konuda Türk Silahlı Kuvvetleri'nden akşam saatlerine doğru bir açıklama geldi. Açıklamada da Suriye sınır hattında gerekli emniyet tedbirleri alınarak Cerablus ve Rai bölgesinde halen kontrol edilen bölgede keşif, gözetleme, hedef tespiti ve ele geçirilen bölgelerde oluşturulan savunma tedbirlerini geliştirme faaliyetlerine devam edilmiştir denildi. Bunun yanı sıra tabii ki gerekli görüldüğü hallerde, gerekli durumlarda yine sınırda konuşlu bulunan obüsler e, IŞİD'e ait hedeflere yine e, bombardımanda yaptı. Onunla ilgili de ateş destek vasıtaları tarafından harekat sahasında bulunan on DAEŞ terör örgütü hedefine toplam fırtına obüsleriyle yirmi beş atım yapılmıştır deniliyor açıklamada. Bunun yanı sıra e, da bu harekat boyunca sık sık görmüştük. IŞİD geride çok sayıda mayın ve el yapım patlayıcı bıraktı. Bunların da temizlenmesine devam ediliyor. Onunla ilgili de istihkam unsurlarımızca altı adet mayın, kırk bir adet el yapım patlayıcı bulunarak yerlerinde imha edilmiştir deniliyor ve açıklamanın son bölümünde de AFAD ve Kızılay'a ait unsurlar ile Özgür Suriye Ordusu ve sivillere yönelik lojistik faaliyetler kesintisiz olarak sürdürülmüştür ifadesi var. Bununla ilgili, bu yapılan insan çalışmalarla ilgili önemli bir gelişme vardı. Bugün neydi? E, IŞİD Cerablus'u ele geçirdikten sonra ilk yaptığı şeylerden birisi oradaki trafoları patlatmak ve kente giden elektriği kesmek olmuştu. Türkiye'de harekatın ilk gününde Cerablus ele geçirilince oraya elektrik götürmek için çalışmalara başladı ama iki ülke arasında bir voltaj dengesizliği vardı. Bunu sağlamak adına, bu dengeyi sağlamak adına e, Türkiye tarafına Karkamış'a iki tane trafo getirildi. Bugün o trafolar çalışmaya başladı ve akşam saatlerine doğru Cerablus artık elektriğe kavuştu. Cerablus'a Türkiye'den elektrik de verilmeye başlandı. Bunun yanı sıra Cerablus'ta hayat da artık yavaş yavaş normale dönüyor. Türkiye'den geçişler başladı. İçeride bir hareketlilik var. Sınırın öte tarafında, yani Cerablus'ta bayram öncesi nasıl bir hava var, nasıl bir ortam var, onu da şimdi ekranlara getireceğimiz haberde izleyelim.
Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında IŞİD'den temizlenen Cerablus'ta hayat normale dönüyor. Özgür Suriye Ordusu'nun kontrolü yeniden ele almasının ardından ilçede Kurban Bayramı öncesi sokaklar hareketli. Çarşı ve pazarlarda yoğunluk yaşanıyor. Suriyeliler iki buçuk yıl aradan sonra özgürce alışveriş yapmanın keyfini çıkarıyor. Cerablus'a çevre köylerden de akın var. Köylerden gelenler alışveriş yapıp ihtiyacını karşıladıktan sonra evine dönüyor. Fırat Kalkanı Harekatı öncesi üç bin beş yüze kadar düşen Cerablus'un nüfusu yirmi bine ulaşmış durumda. Ancak kentte temel hizmetler henüz tam olarak sağlanamıyor. Elektrik ve içme suyu sıkıntısının kısa sürede çözülmesine çalışılıyor. Sağlık Bakanlığı'nca kurulan Sahra Hastanesi de Cerablus'a hizmet verecek.